Hadi hocam hoş geldin. Batı Karadeniz turuna siz de hoş geldiniz.
Günaydın. Günaydın.
Günaydınlar. Vallahi saat beşte dörtte çıkmazsak var ya, haber otobüsler dolu yani. Hocam kilo almışsınız.
Efendim?
Kilo almışsınız.
Biraz evet.
Şimdi zayıflatma turuna motivasyon. <laughs> Evet. Asansör güzel ama e, bir kısım çıkamadık asansörle. Şimdi yarım kısmı çıkıyoruz. Evet, şu anda burada Yaşar abi de yan tarafta çıkmış zaten.
Günaydın. Herkese günaydın. Hayırlı olsun Batı Karadeniz turumuz.
Hocam Karadeniz biti, Karadeniz bizi bitireceğe benziyor. Biz bitirir miyiz?
Bitiririz.
Er Sessiz bir Karadeniz turu olacak. Umarım çok merak edersiniz. Biz niye konuşmadık? Bunlar niye anlatmıyor? Bilmiyorum. Bakalım. Ben de merak ediyorum nasıl bir YouTube olacak? Videolar nasıl gelişecek? Herhalde bir dua edersiniz. Hadi hoşça kalın. Ee, saat yediyi üç geçiyor. Yeniköy e, gemisine gideceğiz. Oradan bisikletleri koyacağız. Günaydın. Ee, Yeniköy'den Beykoz'a geçtik. Tur başladı. Saat sekiz. Kilometreleri sıfırladık. Poğaçalarımızı aldık. Hadi hayırlısı. Akbaba'nın yakınlarındayız. Beykoz. Saat sekizi çeyrek geçiyor. Ee, Yaşar Hoca'nın e, sağdaki siyah bagaj demirinde bir sıkıntı vardı. Eliyle düzeltti. Ee, zor olmadı, kolay oldu.
Evet, çayımızı, poğaçalarımızı yedik. on on beş dakika mola verdik. Tuvalet molası verdik. Buradan devam ediyoruz. Saat dokuzu on geçiyor. on bir kilometre olmuş Beykoz'dan beri. Beykoz, Akbaba, Ali Bahadır, Riva. Ya bittik biz ya. Yok mu delikanlı? Götürün şu bisikletleri ya. Dön dön dön. Dön. <laughs> Daha hadi görüşürüz. Evet, Akbaba'dan çıktık. Ali Bahadır'a doğru gidiyoruz. Şu anda yedinci kilometredeyiz. Akbaba ile Ali Bahadır arası sekiz kilometre. Rampaya geldik. Ben biraz sonra ineceğim. Yaşar abinin inme şansı yok. İnşallah sağ salim çıkacak burayı beş yüz metre civarlarında. Hadi ben indim. Ee, belime bağladım ipi, kemeri. Gidiyoruz. Her zaman desteklerini var. Evet, bu abi de gelsin. Abi de görüntüyü alayım. Merhabalar abi, hoş geldin. Sağ ol, hadi kolay gelsin. Şimdi bu e, Akbaba'dan çıktıktan sonra bir e, yedi yüz metre civarında bir şey vardı. Rampa vardı. on üzerinden yedi diyeyim ben size. Ve rampa bittiği zaman ben belimi, belime bağladım, çektim gördüğünüz gibi. Komple bir iniş var bu Akbaba'ya kadar. Akbaba'ya yaklaşırken tabelada sağ tarafa girersen Akbaba, sol tarafa devam edersen Riva'ya doğru gidiyor. E, orada bir rampa falan göründü. Dedik bari bahanesiyle bir Akbaba'yı da göreyim. Oradan da öyle bir şekilde döndürürüz. Mesele şu, beş kilometre ile e, Akbaba ile e, başladık. on üçüncü kilometrede e, Ali Bahadır mıydı? İşte odur işte, bakarsınız ya. Ali Bahadır herhalde. E, Ali Bahadır'a geldik. on üçüncü kilometre. Ya nereden baksan yedi kilometre yakın hep iniş vardı. İnişler de on üzerinden e, dört diyelim. Yani bir tatlı bir iniş, iyi bir iniş yani. Tabii dönmek istersen bu inişi de çıkmak durumundasın. Ali Bahadır'ı göreceğiz. Ee, Akbaba'dan çıktık, Ali Bahadır'a geldik. Çay molası veriyoruz. Ee, on dördüncü kilometredeyiz. Saat sekizde çıktık Beykoz'dan. Saat ona on geçiyor. Zaten dinlene dinlene geldik. Durumlara devam ediyoruz. Riva, Riva öncesi tabelaya istikamet devam ediyoruz. Otoban gördüğünüz yukarıdaki. Ee, bir de şurada solda görünen o yol da var. O rampalı mampalıydı. Yani buralara gelenler Ali Bahadır'dan geçerlerse daha iyi olur.
Düşleriniz bu vadide. Düşler Vadisi Riva'da.
Oy, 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 vay, vay,
Vay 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 oy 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 oy.
vay. Bir de rüzgar var.
Evet, e, Riva'ya geldik. Sağ tarafta dere var. Evet, sol tarafta halı saha var. E, gene derenin devamı şeye gidiyor. Denize, denize gidiyor su. Tabii dere mi var, tuzlu su mu, tatlı su mu bilmiyorum. İnsanlar denizlere giriyorlar. Evet, şu an arkamda falan araçlar var. Düz gideyim birazcık ama. Bakalım gidebilecek miyiz? Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Evet. Düz gidiyor muyuz? Gittik. Evet. Ee, sekizde başladığımız Beykoz'a üç saatte buraya geldik. Şu an yirmi kilometredeyiz. Ee, Ali Bahadır'dan sonra bir defa bir rampayı çıkardık. üç yüz metre falan diyebiliriz belki de. Ondan sonra gene komple bir iniş vardı Riva'ya kadar. Yani Riva'dan e, Beykoz'a kadar dönmek isteyenler e, <laughs> yani yokuşlarla e, mücadele etmek zorundalar. Saat on bir, yirmi kilometrede şu anda. Riva'ya geldik. Fotoğraflarımızı çektirdik. Yaşar abi dedi ki ben de denize bakmak istiyorum dedi. E, Riva plajı yazısı var orada.
Hey, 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 hey.
Riva'dayız baba! Çıkabilir mi? bire on bahis veriyorum. Çıkamayacak. Adam diyor ki ben çıkarım diyor. Adam bütün rampaları çıkıyor abi. Ben de elde götürüyorum. Ne yapayım yani? Şuradan böyle. Ama yorgunluk var birazcık da. Yollar kötü. Çukur mukur falan, taş maş falan. Ya şu an izliyoruz. Ben de izliyorum bakalım. Ee, bekleyeceğim yani biraz sonra.
Evet, araba arkadan solladı şu anda. Yaşar abi dedi ki bu kamerada bu kamerada tırtlarsak eyvah eyvah. Adam tırt yok adamda ya. Adam devam bas. Maşallah subhanallah. Yaşar kaptan ya. yetmiş yedi seksen yedi doksan yedi. Plaka otuz dört. Mersin. Evet, Yaşar abi birazcık rampalar sert geldi. Dedi ki bizim ne işimiz var burada? Ee, saat on iki buçuk, yirmi altıncı kilometredeyiz. Riva'daki yollar da kötüydü. Riva'ya da bakım yapmamışlar. Riva ile Doğanlı arası herhalde burada. iki üç tane köy var. Ee, Doğanlı falan iki üç köy var. Ondan sonra Şile'ye geliyor. Buranın yolları aynen böyle. Çukurlu, çok sert çukurlar var. Yollar sıkıntılı, yani bagajlarınızı, bagaj demirlerinizi buna göre ayarlamanız gerekiyor. Evet. Evet, Yaşar Kaptan devam ediyor. Böyle zikzak gidiyor. Şu an ileride araba var. Araba da oradan dönüp böyle gidiyor. Yolların durumu biraz sıkıntılı. Klasik orman manzarası, güzel manzaralar. Saat on iki otuz, yirmi yedi kilometre. Saat bire doğru buraya geldik. Yollar kötü, e, rampa rampa var. E, buraları Wikiloc''tan e, geçen insanlar keşke buraların fotoğraflarını yükleselerdi de insanlar da onlara göre değerlendirirdi. E, biz böyle bir dinlenmeye başladık. Saat bir gibi geldik buraya. yirmi yedi kilometre. E, iki buçuk civarı, üç civarı falan e, hareket etmeyi düşünüyoruz. Yani yollarla ilgili bir plan değişikliği var. Suyumuz az olduğu için e, insanlardan su istiyorum. Verenler de oluyor. E, zaten e, Yaşar Kaptan dedi ki yollar böyle olacaksa dedi, yani böyle sahilden gitmeyelim dedi. E, yani dedi gidelim dedi asfalta dedi, işte ana yola falan, ama haritaya baktığımda da ana yol falan diye görünen yerde de e, Q yedi yani e, paralı yol, D yüz falan filan değil. O yollarla da bir sıkıntımız var. Ee, bilmiyorum, belki de Yaşar Kaptan için bu tur e, bir yere kadar gider. Bir yerden sonra dönebilir belki, yani istemeyebilir ama ben buraya kadar geldim. Akçakoca'yı göreceğim. Düzce'yi göreceğim. Ee, bir şekilde bunları istiyorum. Bakalım, önümüzde günler, günler, günler var. Ee, hadi ben bir de kendimi göstereyim.
Yaşar abi de böyle kolsuz bir tane atlet var. Ee, ben de yakın zamanda bundan bir tane buldum. Batarya işleri çok önemli. Dört tane bataryam var yanımda. Ee, araçlardan su istemiştim. Su verdiler. Ee, Yaşar abininkini de dolduracağım biraz sonra, isteyeceğim. Bir tane geliyor az sonra. Evet. Saat iki kırk beş geçiyor. yirmi sekiz kilometre yaklaştı. Dinlendik. Bir, bir gibi geldik. Ee, yani iki saate yakın. Ee, yolumuzda bir kritik konular var. Yani sanki Yaşar abi yüzde altmış dönecek gibi geliyor. Ee, Allah nasip ederse ben dört güne kadar Akçakoca'da olmayı istiyorum. Ondan sonra dönüşe bakarız. Bir ihtimallere bakarız. Yaşar Hoca gerekirse dönmek arzu ederse dönebilir. Ben istiyorum. Evet, burası güzel bir yer. Şu an yirmi sekiz buçuk kilometre. Saat üçe geliyor. Yaşar abi gitti. Aşağı doğru falan yollardan gidiyor. Ee, Batı Karadeniz turunu yap- yapacak arkadaşlar e, böyle rotalara hazırlıklı olmaları lazım. Çamurlar, çukurlar. Hocam asfalt var, asfalt. Hoca asfaltı ağlatmak değil. Herkes asfaltı ağlatır. Gel çukuru, gel toprağı ağlat da ben de sana bisikletçi diyeyim be kardeşim. Tabi bu bir espridir yani, kimse üzerine falan alınmasın. Evet, şu abi de geçsin bakalım. Evet, ağlatıyorlar. Yani yollar böyle yani. İleride biraz sonra çamur falan da görebiliriz. Saat e, üç, üç otuz beş geçiyor. otuz bir buçuk kilometredeyiz. Arkada bıraktığımız e, aşağı yukarı bayağı yürüdük yani. Çok da kilometresi önemli değil yani. Rampalar vardı. Çukurdu gene topraklar. Şu an gene bir tane rampa geliyor ve kamyonlar falan geliyor. Ee, ben ben umutluyum. iki bin yirmi bir yılı Batı Karadeniz turu olacak. Evet, otuz dört kilometre altı yüz metredeyiz. Saat e, dördü yirmi geçiyor. Yaşar abi yorulmuştu. Zaten diyordu bir kamyonet falan gelse gideyim diye. Ee, biz iki tanesini koymak istedik ama tabii iki tane almıyordu. Dedim ki en azından sen git asfalta kadar git. Ee, orada bekle, buluşalım, bana konum atarsın falan. Bu mevzular var. Ben de böyle devam edeceğim. Ee, saat şu an altı, e, dördü on sekiz geçiyor. Yani e, bir, bir, bir iki kilometre var desek, e, benim tahminimce e, dördü kırk beş geçe, dördü elli geçe, yani dördü yirmi geçiyor, dördü elli geçe Yaşar abiyle buluşmak, görüşmek üzere.
Ee, saat beş buçuk. Ee, kırk üçüncü kilometre. Hani ben demiştim ya saat dördü yirmi geçiyor, dördü elli geçe buluşuruz diye. Ben o sahil yolundan gittim. Ee, Yaşar abiyi taşıyan da kamyonette bu e, kızıl kızılca kiraz, kara kiraza gelmiş. Şimdi yolların durumunu e, bahsettik. beşi yirmi geçe falan gibi Yaşar abiyle buluştuk. Ee, Sahilköy, sonra Doğancılı köyüne gitmeye planladık. İşte Do- Doğancılı'da marketler varmış, plaj güzelmiş. Bu şekilde yola devam ediyoruz. Evet. Saat altı buçuk gibi e, sahil köye geldik. Burada çay içtik falan. E, kırk dokuz kilometre, altı buçuk gibi. Sabah sekizde çıktık. E, elli kilometre geldik. Ondan sonra yollar kötüydü. Yollar kötüydü yani. Kamyonlar falan vardı. on buçuk saat. E, buradan ileride de e, Doğancalı var. Bakalım orada bir konaklamayı düşünüyoruz. Biraz akşam yemeği yiyelim. Marketten alışveriş yaptık. Akşam ve yarın sabah kahvaltısı ile ilgili. Zeytin, peynir, klasik şeyler. Vallahi tozlar böyle. Yaşar abi biraz daha az tozlandı. Nedendir bilmiyorum. Ee, benim bisiklet şu an kahvaltıları aldı. Doldu yani böyle toleranslar. Tozlar var. Çantada tozlar var. Su geçirmez çanta. Güneş de bize vuruyor. Biraz sonra mesire alanı var. Ee, paralı kamp yeri var. Deniz var. Zaman dar olduğu için denize girmeyeceğiz herhalde büyük ihtimalle. Aşağı yukarı saat yedi on geçiyor. Biraz daha çekim yaparız, sonra kapatırız. Arkada rampayı bıraktım. Kilometre saat iki bin kilometre döndü döndü. Pil bitti. İnşallah yedek pillerden kilometre saatin pilini e, şey yapacağız, değiştireceğiz. Son iki aydan beri yaptığım patikalar, taşlı yollar, çamurlar beni öyle bileylemiş, öyle usta yapmış ki bugün benim girdiğim her türlü yer <laughs> bana cacık geldi böyle. Çocuk oyuncağı gibi geldi. Zaten ben oraları geçtim yani. O sınavları verdim ben. Zor parkurlarda, sıkıntılı parkurlarda daha önceden sıkıntıya ve zorluğa göğüs gerin. Testten geçirin kendinizi. Yoksa sizin için güzel günler olmaz.